Evet. Bugün yoldaş oynuyoruz. Tanımadığım bir arkadaşla. Bakalım nasıl olacak. Şuradan ses aldım ama adama kendi yerimi gösterip daha sonra geriye çıkmayı sesi verdim. Büyük ihtimal diğer taraftan dolaştığımı düşünüyor. Evet. İstediğimi düşünmüş. Diğer tarafa bakarak çıktı. Ah. Rekabetçi veya seçkin girdiğimde çok uzun videolar oluyor. Ben de bunu yoldaş girerek hem videoları kısaltma hem de izleyicileri sıkmamak için yapmayı düşündüm. Bugün bir deneme olsun. Oo, hem de böyle güzel atışlar yiyebilelim. Yoldaş çok oynadığım bir oyun şey türü değil ama daha kısa videoların çıkması için, daha güzel atışlar için. Gel hadi. Buradasın. Hmm, diğeri de A'da onu düşürdü. Tamam. Yavaş yavaş.
Vay hadi.
Oh, do you have a knife?
Gel çık gel. Madem istiyorsun. Sen bilirsin. Güzel. Hmm, bu kötü oldu.
One H P.
Hmm, burada. Şimdi takdir edersiniz ki bu oyunda bu adam o kadar iyi atışları yok. İlk piki alamıyor. En azından onun adamı çıkartmasını, adamın yerini bana göstermesini sağlamak için onu önden göndereceğim. Zaten pikleri çok anlaşılır. Nereye baktığı belli değil. Hmm. Biraz atayım da. Nice. Aslında bizim ekipte pikleri en kötü olan da benim. Ama nedense her tek girdiğimde diğerinden bir tık daha iyi olduğumu düşünüyorum. Artık tek başımayken o onlara güvendiğim hissiyatı azaldığı için mi, sorumluluk bindiği için mi bilmiyorum ama ya da karşıma kötüler geldiği için de olabilir.
Ya site'a girdi ya buradan dolaşıyor. İkisi de önemli değil.
Bebecik nerede? C.
<laughs> Güzel oldu bu. Buyur kardeşim. Önden git. Biz arkayı toplarız. Hadi ben flash da atacağım sana hadi. Abi bu oyunda arkadaşımın benden iyi oynadığını anlasaydım tabii ki ben önden gidip onun için elimden geleni yapmaya çalışırdım. Ama dediğim gibi benim pikimin ondan daha iyi olduğunu düşünüyorum şu anda. Ve sayılar da onu gösteriyor. Vay be. Olarak bana verdi. Şu bomba atmalarım biraz kötü, evet. Bunu kabul edebilirim. Flashlarım çok kötü. Oo. Ben ikisi de içeride tahmin etmiştim. Evet, diğer arkadaş A F K kaldı. Den geliyorlar. Güzel. Arkalama fırsatımız var.
Bunu rekabetçilerde yapıyorum. Burada yatmayı. Ama maksimum bir el yiyorlar. İkinci el buraya yanıcı atıyorlar. Bekliyorsanız smoke'unuzla bekleyin. Yoksa yanabilirsiniz. Ya kafa gitmeliydi o ya.
Nice.
I'm defusing the bomb.
Evet. <clears throat> Sesimi duymamışlar demek ki. Ay, çok yakın tuttum ya. Two mid.
Grenade out. You're a champion. Solid work, boys.